Real Madrid'de bir yıldız yükseldi ve onun bu hızlı yükselişi başka genç yıldızların yolunu kapattı. Çünkü Real Madrid'de bir kariyer şimdilik rafa kalktı ve sebebi onun ışığı, yani Arda Güler etkisi. İtalya'da Como formasıyla parlayan Nico Paz, Real Madrid'e geri dönmeyecek. Kulüp sadece sekiz milyon euroluk geri satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldı ve bu bilgi Fabrizio Romano tarafından da doğrulandı. Peki neden? Cevap çok net. Arda Güler. Arda, Madrid'e uzun vadeli bir yatırım olarak geldi. Ama beklenenden çok daha erken parladı. Vizyon, teknik kalite, oyun zekası sahaya her çıktığında iz bırakıyor. Bellingham, Modric ve Kroos gibi yıldızların olduğu orta sahada fark yaratmak kolay mı? Ama o yaptı. Bu da dengeleri değiştirdi. Xabi Alonso, Nico Paz'ın A takım seviyesinde henüz tam hazır olmadığını düşünüyor. Arda'nın etkisi o kadar güçlü ki kulüp bu yaz Nico Paz için kapıları kapattı. Oysa Nico Paz hiç de fena bir oyuncu değil. yirmi yaşındaki Arjantinli on numara hem merkez orta sahada hem de gerektiğinde sahte dokuz numara gibi oynayabiliyor. Sol ayağını etkili kullanan bir oyun kurucu. Serie A'da bu sezon Como formasıyla otuz beş maça çıktı. altı gol, dokuz asist yaptı. Cesc Fabregas'ın takımında merkezdeki yapı taşıydı. İtalya'daki bu başarılı sezonu sonrası piyasa değeri otuz beş milyon euroya kadar yükseldi. Real Madrid için bu bir veda değil, bir ara. Ancak şimdilik Arda Güler'in yükselişi Paz'ın geri dönüş yolunu kapattı. Futbol böyle bir oyun. Biri parlar, diğeri bekler. Real Madrid artık Arda Güler'i projenin merkezine koydu ve bu karar kulübün geleceğini yeniden şekillendiriyor. Peki sizce Arda Güler'in bu yükselişi devam eder mi? Arda Real Madrid'in kaderini nasıl etkiliyor? Yorumlara yazın, tartışalım.